Saygıdeğer canlar, gönül dostlarımız, on üç Şubat iki bin yirmi üç İstanbul Tuzla ve Tuzla Konaşlı Hazreti İmam Ali Cemevi Vakfı'ndayız. Ben Edebiyat Öğretmeni Mustafa Bor, Şıhametede Ocağı Evladı olarak da bugün buradayım. Burada cem evimizde hizmet sunan canlarımızla temas yapıyoruz. Dede, önce ceddin hizmetinizi kabul etsin.
Buyur. Allah Allah.
Biz bundan yaklaşık beş altı yıl önce hep yine beraberdik.
Eyvallah.
Geldiğimizde bu cem evi o zaman inşaat halindeydi. Galiba birinci katı vardı, bir de alt bodrum katı vardı.
Evet.
Ama sizin büyük gayretiniz bugün cem evimiz dört kat üzerine yapılmış ve vakfa çevrilmiş. Bununla ilgili bir sizin bu konuda neler yaptınız, ne zahmetler çektiniz, dilinizden alalım.
Önce sen de hoş geldin, sefa geldin. Senin de bize çok büyük emeklerin var. Ee, bizle beraber turlara ve ziyaretlere geldin. Ee, bu cemevimizin ne durumda olduğunu yazdın, çizdin, canlarımıza bildirdin, bilgi birikimini verdin. Yalnız biz iki bin on ikide buraya kurarken, bu derneği ilk derneği kurarken e, çarşı merkezde bir kahve kiralamıştık. Orada iki bin on dörde kadar orada kaldı. iki bin on dörtten buraya bir temel attık. Buranın şeyini ama alt katı yaptığımız zaman bütün hizmetlerimiz alt kata vardı. Yani cem salonumuz, yemek salonu, mutfağımız. Biz yemek önümüze indirken bir tarafta damla, yağmur damlası damlıyordu. Bir tarafta biz karşımız yemeğimize götürüyorduk. Bu da bizim canlarımızın destekleri, Allah razı olsun, dost, gönül dostlarına, yani yolumuzu erkenindeki canlarımız bize destek verdi ve belediyelerin destekleri, iş adamlarının desteğiyle. E bizim yönetimin arkadaşlar hiçbirinde ayrımı yapmadan herkes kendine geldiği kadar çaba gösterip ve kendi yöremizdeki türbelerimize, mesela Hacı Bektaş Veli, Abdal Musa'ya, Düzgün Baba, Baba Mansur'a, e, Hübyar'a, çoğu ziyarete türbelere gidip gelirken işte orada toplanan lokmalarla hizmetlerinden o lokmaları getirip ve burada bir kahvaltı düzenledik. İmkanlarımızı zorlayarak bir kat daha attık ama her gidişimizde Tuzla Belediyesi'ni sıkıştırdık. Ha başkanın bir kat, ha başkanın bir kat. İşte onun da büyük desteklerine sağ olsun. Daha sonra da e, geri kalan da iki katımız komple duruyordu. Onda İmamoğlu geldi. E, geldikten sonra iki katında onun desteklerini oldu, yaptık ama halen Allah razı olsun.
Sağ olsun, evet.
E, belediye başkanlarımıza önce Allah razı olsun. Canlarımızda Allah razı olsun. Herkesin e, lokmalarını, hizmetlerini Cenab-ı Allah kabul makbul eylesin. Ama biz burada çok büyük mücadele verdik.
Ne için verdik? İnancımız için verdik, yolumuz için verdik. Bu cemevlerimiz sadece bizim değil, <coughs> bütün hep bütün Alevi toplum, bütün insanların içindir burası. Alevisi, Sünnisi biz insan ayrımı yapmadan herkesin burada gelip gönül rahatlığıyla burada lokmasını yiyebilir, ibadetini yapabilir, kalabilir. Bizim özümüz, işimiz halka hizmettir.
İsmail dedesi var arası.
Bizim işimiz hizmet işimiz varız. Biz maaşlı dede değiliz. Ne başkanımızda, ne dedemizde, ne hiçbir kimsede paran almadan on, on üç on bir yıldır ki burada hak için burada hizmet ediyoruz. Biz hiçbir bedel, yani hiç karşılığında almadan, hiçbir para talep etmeden gönül hizmeti olarak yaptık ve de yapmaya da devam edeceğiz. Dilimiz döndüğü kadardan, ayaklarımız yürüdüğü kadardan bu hizmeti yapmaya devam ediyoruz. Ama biz bütün gönül canlarımıza şunu diyoruz. Cemevlere hizmet yapan dedelere, başkanlara değil, hak için hizmet yapalım. Yolumuz için yapalım, inancımız için yapalım, kültürümüz için yapalım. Ama bugün para var da ben varım, bugün para yok ben yokum derse bu inancımıza terstir yani. Ee, ben de bu kadar. Hepinize aşkına diliyorum.
Şimdi Ali Kamer abimiz, bu Cemevi Vakfımızı çok şükür dört kat olarak yapmışsınız. Ee, burada hangi bölümler var? Ee, örneğin cenaze hizmetlerini burada artık yürütebilecek hale geldik mi? Bir de senin dilinden alalım.
Öncelikle hepinize hoş geldin diyorum. Bilhassa size ayaklarınıza sağlık. İkide bir gelip de bizi böyle çekip bizi her tarafa anlatmanız, göstermeniz çünkü gerçekten büyük bir şey. Güven diyorum size. Şimdi biz iki bin on ikide burayı kurarken yine dedemizden yönetim arkadaşlarımızla şurada gördüğüm bütün bunlar yönetim kurulum üyelerimizden bugüne kadar beraber getirdik. Kimse bugüne kadar tek bir kuruş para almış değildir. Herkes gönüllü olarak dedemizden, bizden ve aşçılarımızdan bugüne kadar hep böyle geldik ve böyle. Şimdi cemevlerimizi burada biz temel atarken de herkes bir şey konuştu. Ya burası belediye sizi kandırdı, işte aldı, işte çöplüktür, işte hurdalıktır vesaire. Bunları bütün söylediler bize. En son biz başardık. Burası şimdi iki, dört bin metre üzerine, her kat bin metre üzerine yapmış. Bizim morgumuz var. Burada iki tane, üç tane yemekhanemiz vardır. Burada cem salonumuz vardır. Şurada yaptığımız hizmetler, Kur'an kursu var, sema ekibi var, bağlama kursu var. Her perşembe burada ibadetimiz vardır. Yani her zaman için Hızır'da, Muharrem'de lokmalarımızı veriyoruz. Yaz oldu mu turlarımızı gezeriz. Tokat, Düzgün Baba, Ovacık, e, Hozat, artık yani akla gelen Antalya olsun, Abda, şey, Çanakkale olsun biz turlarımızı düzenliyoruz. İnsanlarımızı hem gezdiriyoruz, hem insanlarımız bir şeyler görüyor. Yani faydalanıyorlar. Herkes buradan faydalanmak istiyorlar. Onun için her zaman için biz kendi canlarımıza minnet Şükranlarımızı borçlu, yani borçluyuz daha doğrusu. Onlar olmasa biz de yoktur. Biz olmasa onlar da yoktur. Onun için sana da ve onlara da teşekkür ederim. Buranın şöyle bir şey var. Eksiğimiz vardı. Eksiğimizi de göz ardı etmeyelim. Buraya gelen canlarımızın şu anda en büyük ihtiyacımız bizim asansör sıkıntımız vardı. Yaşlarımız yukarı çıkamıyor. Burada gönülden herkes ne kokuyorsa gözümüz herkestedir. Buraya bir el atsalar çok iyi olur. Bu inşallah onu da gidermiş oluruz.
Teşekkür ettim, sağ olasın.
Oldu, ben teşekkür ediyorum. Tekrar elinize ayağınıza sağlık.
Sevgili dedem, sizler de burada hizmet yürütüyorsunuz.
Eyvallah.
Canlarınızdan cemal cemale geliyorsunuz.
Eyvallah.
Hem sizi tanıyalım, hem duygularınızı alalım dedem.
Eyvallah. Öncelikle hoş geldiniz. Hak Muhammed Ali hizmetlerinizi kabul ve makbul eylesin. Ben iki senedir Hazreti İmam Ali Konaşlı Cemevi Vakfı'nda burada dedemle beraber canlarımıza hizmet ediyoruz. Ayrıca post dedeliğimizi yapıyoruz dedemle birlikte. Elimizden geldiği kadar buradaki canlarla bir olup bunlarla beraber yolumuzu süreceğiz. Hak Muhammed Ali bizleri bu demden, bu cemden ayırmasın diyorum.
Allah Allah.
Ayrıca Baba Mansur evlatlarındanım. Baba Mansur e, vakıf yöneticilerindenim. E, dedem de keza aynı şekilde. Aslen Muhunduluyum ve Erzincan'da doğup büyüdüm. Şimdi de iki senedir de geldim burada dedemle beraber burada hizmetimizi eda ediyoruz.
Baba Mansur Cemevi açılışında oradaydık.
Ben de oradaydım, evet.
Ee, evet, güzel bir açılış oldu.
Eyvallah.
Gerçekten de büyük bir ihtiyaçtı. Oraya ziyaret için gelen canlarımız rahatlıkla barınabilecek, yatabilecek. Yine muhundular olarak da lokmalarını paylaşabilecek, cenazelerini kaldırabilecek güzel bir hizmet oldu.
Yine, evet. Yine bu sene. Eyvallah. Çok güzel oldu, evet.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Bugün e, yine bu sene yine e, Ağustos'un dördü beşinde yine orada birlik cemimizi yapacağız inşallah. Hak Muhammed Ali cümlemizin yar ve yardımcısı olsun diyorum. Hepinize aşk muhabbetlerimi sunuyorum.
Evet, şöyle tanıyalım sizleri babacan.
Ben de bu Konaşlı Cemevi'nden kurucularındanım. Sağ olsun dedemiz ve başkanımız çok emekleri var. Eğer bunlar olmasaydı burası olmazdı. Hak hepsine razı olsun ve size Allah razı olsun. Gelip bizi ziyaret ediyorsunuz. Hayatımızı soruyorsunuz. Herkese Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun. Bir adını alabilir miyim babacan?
Şükrü AKDOĞAN.
Sağ olasın Şükrü abim. Babacan, sizler de özellikle on iki hizmette inancımızı Yaşatmaya çalışıyorsunuz, hizmet ediyorsunuz.
Hadi hadi.
Ecet'in hizmetini kabul etsin diyeyim. Bir duygularınızı alalım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah sizden de razı olsun. Ben sürekli bu işe gönül vermiş bir insanım. Sürekli bu işi yapmaktan kıvanç duyuyorum. Çok seviyorum. Bu yolumuzu sürdürmeyi çok seviyorum. Ta Esenyalı'da kalkıp buraya geliyorum. Kendim Erzurumluyum. Ali Ateş olarak evet, geliyorum.
Allah Allah ya.
Burada hizmet ediyorum. Bu hizmeti de canı gönülde yapmayı seviyorum. Onun için Allah sizden de razı olsun.
Senden de babacan ne demek, sağ olasın. Ne mutlu bize ki sizin gibi canlarımız böyle e, bu kutsal mekanlarımızda hizmet ediyorlar. Babacan hoş geldin.
Eyvallah, hoş bulduk.
Bir duygularını alayım, hem kendini tanıt.
Teşekkür ederim. Ben İsmail Pedük, Erzincanlıyım. Ee, ben de dostlarımla beraber elimde geldiği kadar fedakarlığımı yapmaya çalışıyorum.
Öyle.
Sağ olsunlar hepsi, onların başarılarıyla memnuniyet duyuyorum.
Murat, Murat. Galiba.
Çok büyük fedakarlıklar yaptılar.
Alo.
Allah hepsinden razı olsun. Ben de elimde geldiği kadar e, onlara yardımcı olmaya
Ya burada çekimdeyiz de biraz sonra arasam olur mu?
Diyor, ne, ne diyor sor.
çalışıyorum.
Ya Allah senden de razı olsun dede.
Amin cümlemiz.
Teşekkür ettim dedem, sağ ol.
Ne diyor?
Babacan.
Dedim çekimdeyiz sonra.
Ben Ali Rıza Yanmış, Erzincan Refahiye'denim. Kaç senedir dedelerimizle, başkanlarımızla beraberiz. Burada da yani bir lokmamız olsa, bir cenazemiz devamlı ziyaretlerde devam ediyor. Kurucularına teşekkür ederim. Dedemiz çok hizmet ediyor burada. Yani dedelik değil de bize bir hizmetkar gibi hizmet ediyor. Hakikaten çok emeği var. Burayı yoktan var ettiler.
Söyle.
Allah ne bileyim bunların ocaklarına bizi bağışlasın.
Cemevi değil.
Ya Ali şunu kapat ya.
Baba Mansur ocağındandır. Biz talibiz. Bende dedelik yok. Ben talibim, mühibim yani.
Arada ara.
Teşekkür ederim size gelmiş.
Ben teşekkür ettim, sağ olasın babacan.
Sen bizim köye de gelmiştin. Ben Şahverdiliyim.
Cevat dede, ben de Sinköy'e gelmiştim Şahverdi'ye. Dede sağ olsun, Cevat dede bizi ağırlamıştı.
Biliyorum, bana misafir oldu da buraya getiremedim. Dedim gel.
Dedem,
Buyurun.
kapanışı sizden yapalım. Daha önce burası cem evi olarak hizmete soktunuz. Şimdi de vakfa çevirdiniz. Cem evi olarak kaç tarihinde ve vakıf olarak kaç tarihinde? Bir de üyelerimiz vakıf olarak kaç kişi, yönetimde kimler var, e, beklentileri nelerdir, yarınlara dair projeleri nelerdir? Onlar da dilinden alalım dedem.
Buranın ilk temeli, temel değil, ilk kurduğumuz dernek olarak iki bin on ikide dernek kurduk. iki bin on dörtte buranın temelini attık. Dernek olarak devam ettik. iki bin yirmi birde vakıfa başladık. iki bin yirmi birde vakıf olarak geçti. Yani iki bin Hazreti İmam Ali Kültürünü Tanıtım Yaşatma Vakfı olarak, vakıf ve cem olarak yine geçiyor.
Tam adı ne oldu şu an?
Biz yönetimde ben varım. Habib Kırmızıkaya var, Nevzat Aslan var, Ali Ataş var. Bir de Ali Gültekin, Ali Ahmet Gültekin var.
Ali, Ali Gültekin.
Bizim dile isteğimiz şu canlarımızda buraya sahip çıkmak. Sadece bizlerin burada yönetimde kalmak için değil. Hep birlikte burada mücadele etmemiz lazım. Burayı daha ileri doğru götürmemiz lazım. Halen burada çok eksiklerimiz var. Mesela bizim üst katımız buraya misafirhanedir. Oranın halen odalarında şey yok, yatakhane yok, ranzalarımız yok. E, yangın merdivenlerimiz yok. Allah göstermesin şu anda biz üst katta bir e, yaptığımız cem ibadeti esnasında herhangi bir yangın çıksa veyahut da Sivas katliamı gibi bir olay olsa hepimiz yukarıda yanarız. Sivas şeyimiz yok çünkü e, yangın merdivenlerimiz yok. Demin başkanım dediği gibi asansörlerimiz yok, yaşlılarımız yukarı çıkamıyor. İşte bunlar hepsi eksiklerimizdir. Canlarımızda üyeleri sordum. Üyelerimiz elli altı tane üyemiz var. E, fazla gelip de üye olan canlarımız yok. İstiyoruz gelin üye olun diyor ama maalesef üye olmuyor. Üye olan canlarımız da zorunlu yapıyor ama bir de e, senede bir sefer de yan gelir yan gelmezler. Ama isteğimiz sadece üye olmak değildir. Buraya hizmet etmektir. Yani eğer e, sormuşlar oğlum önce him, himmet o demiş ki himmet hizmet değil. Hizmet olacak ki sen himmet ile himmet değil ama hizmet etmen gerekir. Biz de de onu istiyoruz canlarımızda gelip hem burada hizmet etmemiz lazım ki hakkın huzurunda o hizmete gidelim.
Bu kutsallığımızın tapusal durumu nasıl?
İşte ben oraya girecektim. Şu anda bizim tapumuz yok. Ben bir iki, üç, üç, dört sefer toplantılara girdik. Sayın Valimiz bize söz verdi. E, Milli Emlak Müdürlüğü ile bir araya gelip buranın tapularını çözmesi gerekir. Ama tapusunu alsa bile de bize şu anda verilen bir beş bin sekiz yüz dönüm, beş dönüm sekiz yüz metrekare arsa olarak bize tahsis edilmiş ama tapusu bize hala verilmemiştir. Şu anda burası biz gecekondu olarak kalıyoruz. Yani tapumuz yok, imarı yok, iskanı yok. Valimiz bize verdiği sözde yalnız bize tapuyu verse bile de nerede baksan buraya iki üç trilyon para gider. iki üç trilyon para da bizim şu anda elektrik faturalarımızı ödeyemiyoruz. yirmi dört milyar faturalarımız gelmiş ama onu ödeyemiyoruz. İsteğimiz canlarımızın gelip burada sahip çıkması, buna destek vermesi ve iş adamlarımızla, bizi duyan canlarımızla ricamız bize destek versinler şu oranın tapusunu almamız için. Yani eğer biz bu imkanı sağlamazsak yarın bir gün ne olur? Milli Emlak başkasına devrederse elimizde gider. Çünkü burası tapusuz bir yerdir.
Bu kadar emek de zayi olur.
Emeğimiz de boşa gider.
Evet.
Ee, sizlerin de vasıtasıyla canlarımıza duyuru, hepsine rica ediyorum. Gelip de destek verirse buranın tapularını almamız için hepinize rica ediyorum. Başka şeyimiz yok.
Zaten bizim adresimiz bellidir. Hazreti İmam Ali Cem Vakfı'na girdiği zaman bizi bulabilirler. Şimdi bizim burada işverenlere bir duyurum olacak. Bizim burada sandalyemiz yok, masalarımız eksiktir. Bunlara bir el atsalar, gelip de bir fedakarlık yaparsa daha memnun oluruz.
Neden buyurun.
Şimdi biliyorsunuz Güneydoğu tarafında bir beklenmedik bir felaket meydana geldi. Evet, Hızır ayındayız. Hızır cümlemizin yardımcısı olsun.
Allah Allah.
Hakka yürüyen canlarımıza Allah'tan rahmet, Ve sağ kalanlara Cenab-ı Hak acil
Sabır,
Allah Allah.
şifalar versin diyorum. Evet, Hızır ayındayız. Her birimizin oradaki canlarımızın imdadına yetişmesi lazım ve her birinin Hızır'ı olmalıyız. Şu gün bugündür değerli canlar. Yani elimizden gelen bütün imkanları da sağ olsun, dedem olsun, başkanım olsun, e, tüm elinden gelen bütün hizmetleri de yaptılar. Hak Muhammed Ali canlarımızdan ve dedemden, pirimden de razı olsun diyorum.
Hep biz de
Allah Allah.
Aşk muhabbetlerimi sunuyorum.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Akşamınız bereketli olsun.
Sağ ol.
Sağ olun.
İsmail Dede konuştu mu?
Bizler de bu depremde canını yitiren tüm insanlarımıza rahmet diliyoruz.
Allah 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 Allah.
Toprakları bol, ruhları şad, mekanları cennet olsun.
Allah Allah.
Çok zor.
Bizim meşhur çevremizde halk dilinde söylenen bir laf var. Yapanların da yanına kalmasın, sebep olanların da yanına kar kalmasın diyoruz.
Allah Allah. Allah Allah.
Sizin de burada hizmetleriniz daim olsun. Allah size sağlık, sıhhat,
Allah Allah.
Sağ ol, ağzına sağlık, Allah razı
huzur versin.
Allah Allah.
olsun.
Birlik, dirlik, dayanışma versin. Ne mutlu.
Allah Allah.
Burada canlarımıza hizmet sunuyorsunuz. En büyük hizmet de zaten budur. Sağ olun, var olun diyoruz.
Zaten imece, imece usulüyle buraya geldik.
Allah Allah razı olsun.
Yoksa
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ya da himmet edelim, gidelim. Bismillah Allah Allah. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Nimeti celilay, bereketi hadiday, şefaat eyleyin Resulallah. Her kim ki bize verdi daha, cennet olsun da haram. Ve salatu ve selam, nuru nebi, kerem Ali, pirim kerveti aşkeli. Yiyene helal edene delil ola. Cenneti daha ola, bereketi Allah'tan ola. Allah katında yazın kabul makbul ola. Bir lokma bir bin kazaya kalkan bela bekçi ola. Hanene şen ola, rızkını bol ola. Şahin Merdan Aleyhisselam beraber ola. Yapmış olduğun Hızır Aleyhisselam kurbanı kabul makbul etsin, dergâh ola. Zaya götürme, taşa dökülmeye. Biri bin ile gerçek yüz bin ile Allah ya Muhammed ya Ali. Bir canım.
Bu alemde biz bir çare olmuşuz, çare olmuşuz. Yetiş imdadıma, bozatlı
Allah Allah, Allah Allah, ya Allah, Hazreti Çağır'da ya Allah.
Ne hallere düşmüş, darda kalmışız. Yetiş imdadıma, hey hey, Kozatlı kızı, Kozatlı kızı.
Allah Allah, Allah Allah.
Ali'sin velisin, Nerede Hızır'sın, alemlerde insanlara nazırsın.
Allah Allah.
Nerede çağırırsan orada hazırsın. Yetiş imdadıma hey hey bozat kızı.
Allah Allah, Allah Allah, ya Allah, Hızır etsin çağrımıza, ya Allah.
Bozat kızı. Yetiş imdadıma hey hey bozat kızı, bozat kızı.
Allah Allah, Allah Allah.
Yolumuz uğradı gurbet ellere, böylece uğradı garip ellere, garip hallere. Gönlümüz bir harap, düştük dertlere. Yetiş çağrımıza hey hey bozat kızı, bozat kızı.
Ya Hızır etsin çağrımıza, ya Hızır.
Yetiş çağrımıza hey hey bozat kızı, bozat kızı. Ya ilahi muhtaç etme namerde, mazlumu uğratma çaresiz derde. İmdad eyleyesin her dem her yerde. Yetiş çağrımıza hey hey bozat kızı, bozat kızı. Ya ayırma kardan, didardan bizi, sana hasret olan şu gönlümüzü.
Allah Allah.
Rahmeyle sultanım, şad eyle bizi. Yetiş çağrımıza hey hey bozat kızı, bozat kızı.
Allah Allah, Allah Allah.
Seyran kim hakkı koymam dilimden, sana muhabbetim canı gönülden. Düşmüşüz bir derde derde, sen tut elimden.
Allah Allah.
Yetiş çağrımıza hey hey bozat kızı, bozat kızı. Yetiş çağrımıza hey hey bozat kızı, bozat kızı.
Ya Piri Baba Mansur. Baba Hızır'a sen yetiş. Wezi cerun to vero Nangırana vefke Roza tüya aziza Ya Hızır Hızır Hevarde birese Ya Hızır Hızır o Hızır hazır nazır o Ya kemeri düzgün Hevarde birese
Allah Allah. Allah Allah. Ya Boza Hızır çarımıza ya Hızır. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Ya Düzgün Baba biresi cara mare ya Düzgün Baba ya Munzur Baba.
Kumemete keno Kereme o tovero Deste o kedera Venga mehemedi Kere veko Ave veko Ya Hızır Hızır o Hızır hazır nazır o Ya kemere düzgini Hevarde bireso Ya hevse Hızır beni Uzayma de bireso Serma koy gelişi Kerem jadu deri Minete kerna Hevse kızık beni Göründe teverde
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Birese Ya Hızır Hızır o Hazır nazır o Ya Hızır Hızır o Celi düzgün babayı düzo yegayı
Ya Hızır biresi canamari ya Hızır hazır nazıra ya Hızır. Allah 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 Allah.
Aspare Hızır'i kuto ve kayı
Allah Allah.
Mari gayrem bikero düzgün babayı
Allah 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 Allah.
Zar heydere made be Hızır Hızır
Allah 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 Allah. Ya Hızır biresi canamari ya Hızır ya Hızır.
Gayrem bikero düzgün babayı.
Allah Allah.